Evet Denizciğim, arka bahçeden ön bahçeye taşınmış olduk.
Evet.
Ne kadar güzel bir yer. Sanki böyle yazlık bir yerdeymişiz hissiyatı yok mu hanımlar?
Evet.
Evet öyle.
Ankara'da deniz yok diye ben de sizi Bodrum esintili ve denizin olduğu yere getirdim.
Şu arkadakiler çok şık gözüküyor bu arada. Bayağı beğendim. Güzel bir sunum olmuş. Ne hazırladın bize?
Sizlere ilk önce memleketimden muz getirttim Anamur'dan. Onunla ballı muzlu süt yaptım. Ayrıyetten size yazılı güzel böyle bir cupcake yaptım. Ve memleket...
Hepimizde farklı bir şey mi yazıyor?
Evet, hepinize sürpriz.
Ne yazıyor benimkinde? Hayatımda gördüğüm en güzel gözler. Ay çok teşekkür ederim.
Kalbimin röntgenini gözlerine çeker misin? Kesin çekerim.
Vay, güzel.
Bu güzelliğin şaka mı? Teşekkür ederim.
Aa, çok tatlı. Sana ne yazdın?
Gold seversin diye sunumum sana gelsin. Balım.
Balım.
Biraz gülümseme seni daha güzel yapar. Gülümse aşko. Güzel misafirperverlik yapabilecek misin?
Bence zaten her şey ortada. Daha sonra da memleketimden size kuru meyve getirttirdim. Hepsi organik.
Bunlar nedir bu arada?
Onlar da sunum için üstüne bal dökeceğiz muzlu sütümüzün.
Ha.
Kendiniz ekleyin istedim.
Ben muzlu süt en sevdiğim şeydir bu arada. Balsız severim ama.
Ha, öyle mi? Buyurun, afiyet olsun.
Kahvelerimizi nasıl yaptın?
Bilmem, tatlarına bakabilirsiniz.
Öyle bir söyledi ki tuzlu kahve içecekmişim gibi hissettim.
Buse Hanım tuz atmış içine sanırım.
Ay çıkmıyor, sana yapışmış.
Tuzlu mu?
Evet.
Senin?
Şekerli.
Allah Allah.
Ve
Şekerli.
Seninki?
tabii ki tuzlu.
Bir dakika, Gizem'le Burçin'inki tuzlu, bizimkiler şekerli.
Tuzlu. Evet.
Evet.
Neden öyle bir şey yaptın?
Sürpriz yapmak istedim. Dünden beri onlara bir sürpriz hazırlayayım dedim. Dedim ki birazcık gülelim, eğlenelim. Ama yanındaki şekerlerle dengeleyebilirsiniz.
Gün sonunda biz de sana sürprizimizi çok güzel göstereceğiz.
Dünden beri bekliyorum zaten sürprizinizi.
Bence de bekle.
Çok güzel misafirperverliğini göstermiş oldun arkadaşım. Gerçekten böyle mi misafirperverlik yapıyorsun?
Espriyi anlarsan zaten ne kadar misafirperver olduğumu anlarsın.
Benim ne kadar güler yüzlü olduğumu biliyorsunuz.
Espriyi biz sana çok güzel göstereceğiz.
Ama buna hiç gülemedim niyeyse.
Gülmek istememişsindir. Konu deniz olunca gülemiyorsun genellikle.
Bana göre büyük bir saygısızlık bu. Başka bir şey değil.
Sen nasıl istersen öyle olsun.
Gündelik fincanlarla mı karşıladın bizi?
Bence sen gündeliğin ne olduğunu bilmiyorsun, sunumun da ne olduğunu bilmiyorsun. Dünkü yaptığın sunumdan da ortadaydı her şey.
Görüyorum.
O yüzden evet, kırık fincanlarla getirdin.
Evet ortadaydı. Çok güzeldi. Kırık fincanlarının bir tarihi var. Keşke sen de 100 liraya aldığın şeyleri getirmeseydin.
Emin ol.
Çok gündelik kaçmış.
100 liraya mı aldın?
Onlar bambu bu arada, 100 lira değil. Ben altılı fincan takımı 1000 TL'ye aldım bu arada.
İmkanı yok.
Deniz şey soracağım.
100 liraya bizim orada satıyorlar. Ben sana adres veririm.
Bence sen kendini al.
Hiç kullanmam.
Hanımlar bir dakika, fincanı falan boş verin.
Buyurun.
Mersin'de ejder meyvesi çok fazla yetiştiriliyor.
Evet, daha yeni üretilmeye başlandı.
Evet, kurusunu getirmişsin bizim için.
Evet.
Bu konuya da hakim.
Evet, çok seviyorum.
Biliyor her şeyi o da.
Bu arada sen pastacısın, bunları sen yaptın diye düşünüyorum.
Evet, sizin için özel hazırladım Buse Hanım.
Ne var içinde? Neli bunlar?
Üstü çilekli, altı sade.
Ama çok zor yeniliyor.
Böyle yenilmez.
Evde de tercih etmiyorum.
Yani.
Her yerim krem oldu.
Ama zaten bunun zevki budur. Yani böyle gerçekten
Aslında bunun gerçek zevki ısıracaksın her yerin.
Lömbürt diye yemek falan.
evet odur.
Ama onu
Tabii canım.
Yok.
yapamayız şu an.
İnanılmaz hafif bu arada hanımlar.
Evet, çünkü içinde yağ yok. <laughs> O yüzden.
Ne var?
Ben tamamen sütle yapıyorum. Hiçbir şekilde yağ kullanmıyorum.
Evet, ben tattım, gayet hafif.
Senin için gold kullandım Aslı. Dikkatini çekmedi
Evet,
Bir tadına
mi?
altın tozu dökmüşsün.
bak bence Aslı.
Evet, en azından krem şantisi şöyle bir...
Seversin.
Evet. Severim biliyorum ama işte yemeği hiç sevmiyorum. Yoksa yapmayı falan ben de çok seviyorum.
Nasıl yemeği sevmiyorsun?
Yani tadını
Tadını mı sevmiyorsun?
Kaşıksız yemeği mi?
aynen sevmiyorum. Krema fazla bana bir tık yağlı geliyor.
Ha.
O yüzden
Yağ yokmuş içinde.
Yok, krem şantisini kendim yaptım.
nasıl yapılıyor?
Yiyebilirsin. İçine sadece krema ama özel toz kremalar alıyorum ben pastalar için. O kremalarla yapıyorum ve sütle değil suyla yapılıyor kreması. O yüzden de yağ baskısı az oluyor. Evet.
Ellerine sağlık. Ben bir şey soracağım.
Afiyet olsun. Tabii.
Bu cam kalite kontrolünden geçti. Bunlar mika. Bir de bazılarımızın bambusu farklı.
Evet, maalesef yanlış geldi. Yani onun için kusura bakmayın. En azından evet, en azından hepsi dikdörtgen.
Sipariş mi vermiştin?
Sadece birinin ikisinin ortasında bu çıtası yok.
Çıta.
Kusura bakmayın. Yani ama hepsinin şekli aynı.
Ne kadar aldın bambuları?
Ha, bambularımın tanesi 25 TL.
Gizemciğim sen beğendin mi?
Tabii ki beğenmedim. Bana yapılan büyük bir saygısızlık.
Bunların hiçbirini mi beğenmedin yoksa sadece kahve için mi bu yorum yapıyorsun?
Zaten ilk kahveyi tattım. Tuzlu bir kahve içtim. Sonrası bunu da yiyemedim gördüğünüz gibi.
Hı.
Ama bence sen yemeği başaramadın.
Yo baksana. Yani her yerim krem şanti oldu.
Sen yemeği başaramadın.
Neyse, eline sağlık.
Hiçbirini beğenmedin mi?
Teşekkür ederim. Beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Burçin?
Hiçbirini beğenmedim Buse Hanım. Ne ararsanız var. Bin bir çeşit gibi olmuş aynı.
Evet, o yüzden tek lokum koymalıydım.
Çok alakasız.
Kahven tuzlu diye mi? Sen de...
Kahvem tuzlu diye de alakasız olmuş. Onu istemeye gelmedim ben buraya.
Dünkü gibi direkt tepsiyle getirip ortaya da bir tane lokumu koysaydım demek hoşuna gidecek. Ne güzel size değer vermişim.
Keşke öyle yapsaydın. Bidona koyup götürebilirsin.
Anlamadılar.
Yarın çocuğun okul beslenme çantasına koyarsın.
<laughs> Ay.
Senin çocuk okula gidiyordu değil mi?
Peki o zaman sunumlarımız da burada bittiğine göre salona çıkabiliyor muyuz artık?
Tabii ki.
Biz de evine ilk defa girmiş olacağız. Deniz'in salonunda görüşürüz.